Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu zor ve normal buz golemi. Zor ve normal buz golemi arasında pek bir fark yok. Hangi hero'lar solo şekilde dönüyor tabii ki de bunu da söyleyeceğim size şimdi. Şimdi arkadaşlar, bizim buz golemini kesebilmemiz için tek ihtiyacımız olan HP yanı. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bu nedenle alan HP yanı veren Artak ve Kronam buraları solo bir şekilde geçiyor. Artak bedava verilen hero. Kronam'da referanstan aldığınız aynı şekilde bedava verilen hero'lardan. İkisi de çok güçlü. İkisinin de ayakta kalma potansiyeli fazla olduğu için kükürt taşı taktığı zaman ikisi de burayı solo şekilde dönüyor. Diğer HP yanı hero'ları dönüyor mu dönmüyor mu bunu denemedim. Fakat ikisini canlı olarak ben diğer hesabımda denediğimde olmuştu. Şimdi HP yanı bize neden lazım? HP yanı yanındaki mesela bu boss'un canı belli bir seviyeye geldiğinde yanındaki fedailer ayaktaysa bize ekstra vuruyor. Yani %50 ikisi de ayaktaysa %100 defans yoksayla vuruyor. %100 biri için %50, diğeri için %50. Aynı şekilde %20 ihtimalle dondurma atıyor. Fakat fedaileri ayaktaysa onları feda ederek vuruşunda hem onları öldürerek bize %40, %40, %20 de kendinde var. Totalde %100 şekilde dondurma atıyor. Daha sonrasında eğer biz boss'a HP yanı verirsek yanındaki fedailerin canı %5 %5 yok oluyor. Eğer ceza vuruşu yani kükürt vurursa %10 azalıyor. Bu etki %50'ye kadar birikiyor. Şimdi şöyle bir olay var. Normal buz golemi dönerken mesela Theodore'dur, Badel'dir. Bütün zehirciler normalini solo şekilde dönüyor. Zaten zindan videomda bahsetmiştim. Neden zehirci değil HP yanıkçı kasmanız gerektiğinden. Yanındakiler zehir yese de boss hiçbir şekilde zehir yemiyor. Yani siz normal şekilde hasar vermiş oluyorsunuz. Bu nedenle zehir hasarı boşa gitmiş oluyor. Şimdi şeyden bahsettik. Canının HP yanı verdikçe yanındaki fedailerin canının azaldığından yanındaki fedaileri kesmemiz gerekiyor çünkü. Direnç kasmanız gerekiyor. Çünkü yanındaki fedailer aynı zamanda iyileşme azaltma veriyor. Bu nedenle yenilenme sete sıkıntı oluyor.
Kesmenin şöyle de bir yolu var. Canlandırma blok atabiliyorsunuz iki fedaiye de. Sonra daha sonrasında hiçbir şekilde defans yoksayla vuramadığı için gene ölmüyorsunuz. Ama bu sefer de takım kurmanız gerekiyor. Solo şekilde dönemiyorsunuz. Şimdi başka bahsetmem gereken bir şey var mı burada? Başka bahsetmem gereken bir şey yok. Dediğim gibi canı belli seviyeye geldiği zaman ekstra vuruş yapıyor. Ekstra vuruşta da kaç tane fedai ayaktaysa ona göre vuruşu güçleniyor. %50, %50, %100 defans yoksa vuruyor. %40, %40 artı %20 de kendinde var. %100 olarak dondurma atıyor. Ve bu çok can sıkıcı bir durum. Bizim de buz golemine şu yüzden dönmemiz gerekiyor. Kışkırtma set olsun, lanetli set olsun. Hepsini buralardan topluyoruz. Buralardan toplamak zorundayız ki Hydra dönecekseniz her şekilde burayı dönmek zorundasınız. Oyunun orta ve ilerleyen aşamalarında burası sizin en çok dönmeniz gereken zindan oluyor artık. Ejderi falan bir kenara bırakmış olmanız gerekiyor. Ki burayı ateşten daha fazla dönüyoruz. Biz şahsen ateş o kadar işimize lazım olmasa da şöyle bir olay var. Ejder dönersiniz. Ejder sayesinde ateşi açarsınız. Ateşten yenilenme set bulursunuz. Golemi halledersiniz. Golem sayesinde Hidra'dır, Kimera'dır. Bunları halledebiliyorsunuz. Bundan mütevellit oyunun en önemli zindanı Golem oluyor. Bugünkü videomuz daha farklı anlatmak istediğim bir şey yok. Video biraz değil bayağı kısa oldu. Çünkü burada verilen avantajlar, dezavantajlar az olduğu için, çok spesifik bir zindan da olmadığı için, sadece tek ihtiyacınız olan HP yan olduğu için çok kısa sürede anlatmış oldum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Aklınıza takılan bir şey olursa açıklamadaki linkten WhatsApp bilgi iletişim grubumuza gelebilirsiniz. İstediğinizi sorun. Elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Onun dışında eklemem gereken bir şey yok. Sağlıcakla kalın. Burayı dönsün. Kendinize iyi bakın.